Evet, şimdi rağbet kelimesi kısaca Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade ediliyor. Yani bizim rağbetimiz neyedir? Rağbetimiz Allah ve Resulüne mi? İmana mı? Kur'an'a mı? Yoksa Allah ve Resulünün hoşnut olmadığı zulümlere, kötülüklere mi? Yüzümüzü Allah'a mı teveccüh edeceğiz? Yoksa Allah'ın razı olmadığı şeylere mi yöneleceğiz? İşte 9 ay gaflete düşmüş olabiliriz. Ramazan-ı Şerif'in heyecanını kaybetmiş olabiliriz. İşte 3 ay kala, Ramazan'a 2 ay kala Rabbimiz evvelce haber veriyor. Recep ayı diyor ki muhterem bir aydır, haram aydır. O ayda kan dökülmez, bir kötülük yapılmaz, savaş olmaz. Her şeyi kesin ve bırakın. Ve o Recep ayının ilk cumasıyla Rabbinize yönelin. Bütün dünyaya ait şeylerden yavaş yavaş uzaklaşın. Haram olan şeyleri terk edin. Artık Ramazan geliyor diye bizi uyarıyor. Eğer insan isterse ve gayret gösterirse bu aylarda günahlardan sıyrılabilir ve dinin hakikatine ulaşabilir. Bugün asrımızın en büyük sıkıntısı ehli imanın dinin özünü kavrayamamasıdır. Taklitte kalması, namaz kılması, oruç tutması ama maalesef dinin ruhundan uzak yaşamasıdır. Eğer gayret edebilirsek bu aylarda Cenab-ı Hakk'ın rahmetine liyakat elde edebilir, Allah'a kurbiyet kazanabiliriz. Hizmet erleri bu kutlu zaman dilimini işte bu düşüncelerle ihya etmelidirler. 3 ayların kendine mahsus bir tadı ve şivesi vardır. Ama niyetlenenler onun bu tadını duyabilirler. Onun bu nesafet ve güzelliğini içlerinde hissedebilirler. Bu aylarda gönül dünyasına yönelen insanlar iman ve izanlarından fışkıran nurlarla eşyanın perde arkasını süze süze, tefekkür ede ede duygularıyla içinde ebedi bir ömür sürecekleri Firdevs cennetlerine ulaşmış ve uyanmış gibi olurlar. Onlar için bu aylardaki günler, geceler saatler, hatta dakikalar adeta bir başka büyüyle gelir geçer. Ve onlar, bu mübarek mevsimin kıymetini bilenler, bu üç ayların değil günlerini, gecelerini, bir dakikasını bile asla ihmal etmezler ve devamlı ağızları ıslak dururlar. Zikirle, Kur'an'la, dua ile meşgul olurlar. Zünnun-u Mısri Hazretlerinin güzel bir temsili var. Üç ayları şöyle taksim ediyor. Recep ayı ekim ayıdır. Tohum atma mevsimidir. Şaban ayı onu sulama, bakma, derleme mevsimi, dikkat etme mevsimidir. Bakım mevsimidir. Ramazan-ı Şerif ise hasat ayıdır. Yevme hasadihi, o mahsulatın, meyvelerinin alınacağı zaman dilimidir. İşte herkes ne ekerse onu biçecek, ne yaparsa onunla karşılaşacağı gibi, eğer Recep ayında ekmezsek, Şaban ayında sulamazsak, bakımını, görümünü yapmazsak, budamazsak, Ramazan-ı Şerif'te elbette mahsul elde edemeyeceğiz. Evet, doğrudan doğruya Ramazan-ı Şerif'e girmek yerine bir ay, iki ay öncesinden, ki Recep'in biriyle biz Ramazan-ı Şerif'in 2 ay kaldığını anlıyoruz. Ama bu sene cumartesiye geldiği için bugün 6 gün bitti, 7. geceye giriyoruz. Dolayısıyla 2 aydan bir hafta eksildi. 7 hafta sonra Ramazan-ı Şerif başlayacak. İşte doğrudan doğruya bir anda Ramazan-ı Şerif'e girmek yerine bu aylarda kısmen hazırlık yapıp biraz nefsimizi de oruca alıştırarak, maneviyatta derinleşerek, eski alışkanlıklarımızı bırakarak yepyeni bir hayat, yepyeni bir döneme girdiğimizin idrak ve şuuru içerisinde bu mevsimi ganimet bilirsek, o zaman Allah'ın izniyle, gecesiyle, gündüzüyle bu mübarek mevsimi ciddi bir şekilde değerlendirme imkanı elde edeceğiz. Bazı zatlar da bu mübarek mevsimleri ifade ederken şöyle söylerler. Recep ayı ezayı, cefayı terk içindir. Yani nefsine karşı olan yaptığı günahları terk içindir. Şaban ayı amelde derinleşmektir. Ramazan ise tam bir sadakat timsali olarak ihya etmektir.
Recep ayı tövbe ve pişmanlık ayıdır. Şaban-ı Muazzama muhabbet ayıdır. Ramazan-ı Şerif ise bir kurbet mevsimidir. Allah'a yakınlık kazanma dönemidir. Dolayısıyla şöyle bir misalle meseleyi ifade etmek isterim. Gençler bilirler ki bir insan maratona çıkmadan önce kısa dönemlerde koşu kazanmadan büyük soluklu uzun mesafelerde yarışa cesaret edemez. Onun için bu yarışmalarda 3 madalya verilir. Birincisi bronz madalyadır, daha doğrusu üçüncü olana. İkinci olana gümüş kupa, birinci olana ise altın kupa veya altın madalya takılır. İşte 3 ayların ganimetinden pay almak isteyenler için evvela önümüzde böyle bir ganimet olduğunun bilinmesi lazım. Bir fırsat mevsimi. Ama önce 100 metrelik bir koşuda yarışa girmek lazım. Bir anda uzun bir yarışa kolay kolay girip kazanmak mümkün değildir. Önce bir alıştırma dönemi geçirilir ve ilk derece, yani Recep ayı bronz madalyanın verildiği 100 metrelik bir koşudur. Önce 100 metrede yarışamayanlar sonra 300 metrelik yarışa nasıl girecekler? Şaban-ı Şerif işte 300 metrelik bir koşu gibidir. Ramazan-ı Şerif'e gelince ise o tam 1 kilometrelik bir koşudur ki oraya ancak nefesi yetenler girebilir ve orada altın madalya almak herkese nasip olacak bir şey değildir. Evet, Recep'i değerlendiremeyenler, Recepleşmeyenler Şaban'dan istifade edemezler. Şaban ayının bereketinden feyz almayanlar Ramazan'ın hakkını veremezler. Evet, Ramazan'ın hakkını verme, 2 ay önceki bu maratona girme, bu hazırlık safhasını iyi değerlendirmeye bağlıdır. Nefesin açılması, bünyenin buna hazır olması, her gece teheccüde kalkarak sahur vesilesiyle bünyenin buna hazırlanması elbette çok faydalı olacaktır. Zira sadece Ramazan'la oruca başlayanlar ilk 10 günde biraz mızmızlanırlar. İkinci 10 günde yavaş yavaş alışırlar. Son 10 günde tam tadına vardık dedikleri anda ise Ramazan bitiverir. Halbuki Ramazan'ın ilk 10 gününde yaşadığımız o ısınma hareketini biz Recep-i Şerif'te başlatabilirsek, Şaban ayında ikinci kademeye atlar ve orada manen, ruhen tamamen kendimizi hazırlayarak o bereketli altın mevsime biz hazırlıklı olarak girebilirsek Allah'ın izniyle bir ayı en güzel şekilde ihya etmeye ve istifade etmeye muvaffak olacağız.